Merhabalar, bugün Şiva'yı bahçeye indirdik. Fip olan iki kediden biri, erkek olanı. Puffy bende, çünkü ameliyat olmadan, kısırlaşmadan çıkamayacak. Doğum yapmaması gerekiyor. Durumu iyi. Hava da çok güzel ama biz yanlış bir günü seçtik. 23 Nisan ve okula yakınız. Aşırı gürültü ve insan kalabalığı var. Tabii biraz ürkek Şiva. Etrafı kokladı, her yeri geziyor. Diğer kedilerle biraz da tıslaşıyorlar. Ama alıştı gibi birkaç saattir. Gel hadi sen de koş gel. Gel. Rudy, <laughs> Simba'yla Oscar kovaladılar. Onlar artık buraların ağası oldukları için. Burada kimler varmış? Yiğit var. Büklüm var. Büklüme çok yanaşmayalım, kaçmasın. Banu var. Şurada da kendi de siyah olduğu için görünmüyor. İçeride gecem var. O kızım, güzel kız. Ne haber Banuş? Büklüm haklı çıkar şimdi. Kaçar. Yiğit de yatıyor. Oscar'la Simba başka yerlere gittiler. Böylece Şiva da rahat etmiş oldu. Şiva halen daha arabanın yanında duruyor. Evet, yani durumu oldukça iyi. Tabii hep gözetlememiz gerekecek. Hep kontrol altında olması gerekecek. Çünkü sokakta. Tabii başına başka bir şey de gelebilir. Evet, biz elimizden geleni yaptık. Tedavisi de bitti. Aslında kısırlaştırmayı da istiyordum ama maalesef artık ona gücümüz kalmadı. Çünkü bu belediyede kısırlaşmayacak. Özelde kısırlaşması gerekiyor. Onun için mecburen bıraktık.
Daha fazla sıkıldı çünkü evde. Tek başına bir odada. Hem bu arada da işte gene son FIP'le ilgili bir video yapacağım. Yapmadan önce burada da Şiva'yı görmüş olduk. Eğit kapsülle tamamen onu kullandı 60 gün boyunca sabah akşam 1,5 kapsül aldı. Yürüyüşü, her şeysi iyi. AG oranına falan bakıldı, kan tahlilleri yapıldı. Durumu iyi, stabil yani. Gözlem süreci de bitti, bitiyor. Çok az bir zaman kaldı. Ama çok sıkıldı, çok bunaldı. Hep camlarda dışarı çıkmak istiyor. Onun için biz de çıkarttık. Görüyorsunuz yürüyüşünde hiçbir sıkıntı yok. Öyle. Şimdi prenses burada yatıyor. Prensesin yanına gitti. Onunla oynamak istiyor bakalım. Oscar da burada gerçi. Bahçenin ağabeyi. <laughs> Korktun mu? Korktun mu oğlum? Şiva. Gel oğlum. Şiva çok güzel bir çocuk. Aslında tam bir ev kedisi. Çok yumuşak huylu, sevecen bir kedi. Ama tabii sahiplendirmek çok zor. Küçüklere bile yer bulamazken büyük ve fip atlatmış bir kediyi sahiplenecek birini bulmak da ayrı bir zor. Ecem gelmiş. Simba öbür sitenin içerisinde. Burada da Muzo temizlik yapıyor. Ne haber Muzo? Muzo bize sonradan katılan tekir kedi. O da çok yumuşak huylu. Belki evden çıkmıştır. Erkek kedi olmasına rağmen çok yumuşak huylu bir kedi. Burada yatıyor böyle. Oscar, Simba'yı nerede bıraktın? Hani beraber gitmiştiniz? Ecem, kalktın mı kızım? Evet, Simba ile Oscar ikilisi kaçırdılar Şiva'yı gene. <laughs> Simba.
Olacak olacak. Heh, aldırış etmiyor. Oğlum cici Şiva. Şiva cici, tamam mı? Şiva'yı sevin, koruyun siz Şiva'yı. Sen de yarım kedi, o da yarım kedi. İkiniz bir kedi olun. Oscar da size şövalyelik yapsın. Ha? Gel Şiva gel. Gel oğlum. Bak, üç silahşörler. Şiva, Oscar, Simba. Gel Şiva. Gel bak bak cici. Siz arkadaşsınız ya. Birlikte duracaksınız. İnşallah yakın zamanda fırsat olur da imkan bulur. Şiva'yı da kısırlaştırırsak arkasından bu arkadaş kısırlaşacak. Bu da kısır değil. Simba kısır. Simba tırnakların çok fena Simba. Üstüme çıkıyor. Hadi bakalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.